Gel.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Oo, yüzükler masada. Teklif edeceksin artık herhalde.
E, edeceğim herhalde. Dayısı gelmişti Derya, onunla ilgilendi. Ben de zorlamadım. Yani işte doğru modu bekledim falan.
Doğru mod. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz kadınlar için doğru mod falan hikaye. Öyle bir şey yok yani. Böyle yüzük çıkar, teklif edilir. Sonra biz ertesi gün bunu ballandıra ballandıra anlatırız. O kadar.
O kadar. Ha, Esra abladan kadın tüyoları diyorsun yani. İyi bari ben de gideyim şu müdürden bir izin alayım da erken çıkayım. Bitirelim şu işi bari.
Bitsin diyorsan bitir tabii.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Vahit Bey, sizi burada görmek ne büyük şeref.
Ee Sercim, nasıl gidiyor vatanın bölünmez bütünlüğü? Hırsızlarla aran nasıl? Yakalayabiliyor musun bari?
Sayenizde efendim. Her şey yolunda gidiyor. Vatana hizmet aşkıyla çalışıyoruz.
Öyle mi? Şimdi Eser'cim, önemli bir şey için geldim sana.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Şu herif, adı Doğan Yıldız. Bu herifi hemen bulmanı istiyorum. Acil.
Müdürüm, rahatsız etmiyorum umarım.
Aa, Ceyhun gel gel. Ben de seni arayacaktım. Vahit Bey, e, Ceyhun ekibimizin en iyisidir.
Öyle mi?
Aradığımız adamı şipşak bulur. Ceyhun, e, şu fotoğraftaki kişiyi araştırmanı istiyorum hemen.
Müdürüm, benim başka bir maruzatım olacaktı sizden. Ben bugün kız arkadaşıma evlenme teklif edeceğim de hani izin isteyecektim.
Hayda, ama acelemiz var bizim.
Aa, uzatma Eser. Bırak gitsin evlenme teklif etsin çocuk. Etsin de görsün hayatın cilvelerini. <laughs> Kahraman Türk damadı.
<laughs> Değil mi efendim? <laughs> Tamam, sen çıkabilirsin. Esra'yı göndersene bana bir baksın.
Tamam, sağ olun.
Hayırlı olsun. Memnun oldum.
Teşekkürler. Ben de.
Bunu arşive gönderin.
Esra. İşi sana yıktım, kusura bakma.
Buyurun müdürüm.
Esra, şu fotoğraftaki adamı derhal bulmanı istiyorum. Doğan Yıldız. Hakkında ne bilgi varsa bana getir.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?